Şimdi bazen soruyorsunuz, taşlarımızı, pandüllerimizi nasıl temizleyelim diye. Şimdi ben bir tane yöntem gösteriyorum. Diyelim ki bir tane çanağınız var. Çanağınızı alın. Çanağınıza şöyle yavaşça böyle bir titreşim verin. Şimdi titreşim verdikçe içindeki sular pupur pupur böyle köpürmeye başlayacak. Ve aslında içindeki sular canlanarak nano kümeli ve bu müziğin frekansıyla müthiş bir faydalı temizleyici hale gelecek. Ve tam şimdi bunun yoğunlaştığı anda içine sadece bir kere daldırıp çıkaracağım. Bakın şöyle. Yaptım ve çıkardım. Bitti. Şimdi nasıl oluyor da bu temizliyor? Mekanizmasını da anlatacağım. Şöyle. Şimdi aslında hayattaki her şey hareket halinde ve her hareketin bir titreşimi var. Fakat bu hareketlerin ritmik ve uyumlu olması, kainatın titreşimleriyle güzel, faydalı böyle bir ahenkte olması çok önemli. Evet. İşte tam bu köpürme anı içerisinde de daldırıp çıkartıyorum. Tabii şu var. Sadece bir düşünceyle temizleyebilirsin. Sadece avucunu alıp bir komutla da temizleyebilirsin. İşte yollar çok ama ben bir tane de böyle size farklı bir teknik göstereyim istedim. Onun için dediğim gibi eğer bazen şeyiniz küçükse ortasına bir çubuk veya bir şey yapıp o şekilde yapabilirsiniz. Bu biraz ağır olduğu için hareket, evet, ki daha büyüğüyle daha da güzel oluyor ama biraz ortalığı sulayalım. Evet. Kimisi tabii ki güneşte, kimisi toprağa koyarak çeşitli şekillerde taşlarını, pandüllerini, kristallerini temizlemek mümkün. Gönlünüz hangisi isterse, hangi şekliyle taşlarınıza, kristallerinize temizlenme komutu verirseniz seçim sizin, yönetici taşların efendisi sizsiniz. Görüşme dileğiyle.